Fenerbahçe Süper Lig'de transferlere en hızlı başlayan takım oldu. Yeni sezon hazırlıklarına tam gaz devam eden ve harcama limiti tartışmaları sonrası 4 flash transferi açıklayan Sarı Lacivertli ekip kadrosuna yeni isimleri katmayı sürdürüyor. Süper Lig'de geçtiğimiz sezon Sivasspor formasıyla gösterdiği performansla Fenerbahçe ve Galatasaray'ı peşine takan Mert Hakan Yandaş Sarı Lacivertli seçmişti. Mert Hakan Fenerbahçe ile 4 yıllık sözleşme imzalamıştı. Fenerbahçe ardından Beşiktaş ile yollarını ayıran Gökhan Gönül'ü de resmen duyurmuştu. Sarı lacivertli ekip bir diğer eski oyuncusu Caner Erkin'i de aynı gün içinde açıklamıştı. Tecrübeli sol bek ile 2+1 yıllık sözleşme imzalanmıştı. Fenerbahçe'nin 4. transferi ise Trabzonspor ile sözleşmesi sona eren Filip Novak olmuştu. Çek sol bek ile 3 yıllık sözleşme imzalandığı açıklandı. Ve Fenerbahçe'den bir transfer bombası daha. Sezonun ikinci yarısını Antalyaspor'da kiralık olarak geçiren ve bonservisi Genoa'da bulunan Sinan Gümüş'ün yeni takımı belli oldu. TRT Spor'da yer alan habere göre Fenerbahçe Sinan Gümüş ile 3 yıllık anlaşma sağladı. Antalyaspor ile gösterdiği performansla adından söz ettiren Sinan ile Fenerbahçe'nin dışında Galatasaray ve Trabzonspor'un da ilgilendiği belirtiliyordu. Galatasaray formasıyla 3 şampiyonluk yaşayan Sinan Gümüş, sarı kırmızılı kulüpte 116 maçta 33 gol, 16 asistlik performans sergilemişti. Genoa ile sözleşmesini feshedecek olan Sinan Gümüş, Mert Hakan Yandaş, Caner Erkin, Gökhan Gönül ve Filip Novak'ın ardından Fenerbahçe'nin 5. transferi olacak. 2014-2019 yılları arasında Galatasaray'da forma giyen ve 5 yıllık maceranın ardından Genoa'ya giden Sinan, İtalyan ekibinde beklentilerin uzağında kalmıştı. Geçen sezon devre arası transfer döneminde Antalyaspor'a gelen Sinan burada adeta tekrar doğmuştu. 26 yaşındaki futbolcu çıktığı 9 lig maçında 5 gol, 1 asistlik bir performans sergilemişti. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.